Hepinize selam dostlar, ben Grishen ve bugün ne yapıyoruz? Steal a Brainrot oynuyoruz arkadaşlar ama bir farklılığımız var, dükkan açacağız. Yani tüm brainrotlarımızı insanlara bedava dağıtacağız. Herkesin çalmasına izin vereceğiz arkadaşlar ve kaliteli brainrotlarımız var bu arada. Bakalım ne olacak, çok merak ediyorum. Şöyle arkadaşlar, en başta direkt vermeyeceğim, biraz savunmaya çalışacağım ki bence savunamayacağız çünkü direkt saldıracaklar arkadaşlar brainrot godları falan görüp. Ama savunabildiğimiz kadar savunacağız arkadaşlar önce. Ondan sonra hiç savunmayacağım, base'imi de açık bırakacağım. Vallahi direkt isteyen istediği brainrotumu alacak arkadaşlar. Rastgele bir sunucuya gireceğim. Şu an özel sunucudayım videonun girişini yapmak için. Şimdi rastgele bir sunucuya gireceğiz arkadaşlar ve bakacağız, olanları göreceğiz. Şöyle size önce brainrotlarımı göstereyim. Şöyle bir şey var. Bu tuzak arkadaşlar. Bunu alan yazık, bunu almazlar umarım. <laughs> Çünkü burada brainrot god'ımız var efektli. Burada da efektli var. Burada normal var. Burada normal var. Paralarını falan görüyorsunuz zaten. Burada Diamond Coco Fant Elephant var ve Tung Tung Sahur efekti var. Bundan var. Orcalero var. Ondan sonra bu güzel arkadaşlar. Bundan var. Coco Fanto Elefantomuz var. Üst katı göstereyim arkadaşlar şimdi. Üst katımızda da Coco Fanto Elefanto ve Bombardino Krokodilo var. Arkadaşlar bunların hepsini bırakacağım yani. Base'imi en başta kilitleyeceğim falan. Sonra hiç kilitlemeyeceğim. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Çalacaklar mı hepsini? Valla fakir olarak ayrılacağız bu videonun sonunda arkadaşlar. Hepsini alacaklar yani. Hatta almadan şöyle bir şeyler daha bağışlayalım. Mesela şunu alayım. Bunu da çaldırtalım arkadaşlar. Şöyle bakalım. Birisine Nubanini Pizzanini hediye edelim. Onu da alırlar mı bilmiyorum. Almazlar ya gerçi onu da. Dursun arkadaşlar. Öyle hepsini vereceğiz dediğim gibi. Ve dostlar videoyu tam şu anda en değerli brain rotunuz ne? Yorumlara bunu yazmayı unutmayın ve like atıp abone olup hype puanınız varsa hype puanınızı da atarsanız çok sevinirim. Çok mutlu olurum. Her yoruma cevap veriyorum. Şuradan Legendary geçiyor. Bunu da veririz. Aha bir tane mitik geçiyor. Bunu da veririz. Bunu da alayım abi. Bu neymiş lan? Onu ler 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 bir şeyler diyor vallahi anlamadım. Bananita Dolphinita bunu da alalım. Arkadaşlar böyle hepsini vereceğim vallahi. Görünmez olacağım zaten. Milleti izleyeceğim. Neylerimi çalıyorlar falan filan diye öyle bakacağım arkadaşlar insanlara. Arada trollemeye çalışırım belki. Vallahi iki tane yerimiz kalmış zaten arkadaşlar. İkisini de dolduralım. Şöyle rastgele bir brain rot alayım iki tane. Ardından şey yapalım arkadaşlar. Gidelim sunucuya ve çaldıralım hepsini, millete verelim bakalım. Abi güzel bir şey gelse de versem bari. Güzel bir şey de gelmiyor ki arkadaşlar. Bir daha bakacağım bir dakika. En son ne almıştık biz? Şimdi bunlarımız var. Bu alt kat güzel. Tamam, bunları çalacaklar zaten. Allah çıkamıyorum. Ne oluyor oğlum? Heh. Çıktım şuraya. Burada ne alabilirler? Bunu alacak. Aa bizim tüm yerimiz dolmuş zaten. Tamam o zaman dur. Nuba'nın pizzanını vermeyelim abi. Bunu satalım. Bunun daha iyisini buluruz. O zaman şöyle şundan alalım ya. Bu yeter. Bunu alsın. Fakir birisine veririz arkadaşlar. O zaman şimdi gidiyoruz. Herkese açık sunucuya giriyoruz arkadaşlar ve önce biraz koruyup sonra hepsini çaldırıyoruz. Arkadaşlar sunucuya girdim şu şekilde. Burada birileri mirileri var. Vallahi direkt girdim. Biri bir şeyimizi çalıyor bile. Pipi kiviyi çaldı hatta. Allah Allah. Yo, biri de bunu çaldı. Bunlar base'ime ne ara nasıl girdi abi? Şöyle base'imi hemen kilitleyeceğim arkadaşlar bu arada. Şurada görünmez taklidi yapıyorum. Base'imi hızlı bir şekilde kilitlemeye çalışacağım. Bakalım birisi çalabilecek mi? Vallahi çaldı arkadaşlar. Her şeyimizi çaldılar. Şöyle şunu çaldı adam. Şöyle vurabileceğim mi? Allah vuramadım arkadaşlar. Vuramadım, çaldı adam. Neyse.
Bu da bunu çalmış. Bunu geri alalım bari. Ondan sonra bakalım başka nelerimiz çalmış. Arkadaşlar bizim bayağı şeyimiz çalındı bile. Gördüğünüz gibi böyle oluyor. Herkese açık sunucuya girince yani nasıl savunacaksın ki abi? Savunman imkansız. Bakın görünmezdim görünmezdim. Savunamıyorsunuz zaten herkese açık sunucuda arkadaşlar. Üstten bir şeyimiz çalınmış mı? Üstten hiçbir şeyimizi çalmamışlar. Şimdi yüz yirmi saniye, yüz saniye falan rahatız. Ondan sonra direkt yine üç dört tane şeyimiz çalınacak arkadaşlar muhtemelen. Bakın zaten yani iki tanesi çalındı bile. iki tane değerli şeyimiz. Ne yapacağız biz böyle ya? Bunlar direkt çalıyor oğlum. Bakalım kim çalmış bu arada? Bunu çalmamış. Kim çaldı lan bizim şeylerimizi acaba? Bu mu çaldı? Aa bak bu bizimdi sanırım. Evet evet bakın bu çalmış arkadaşlar mesela. Efe diye birisi çalmış. Türkiye'ye gitmiş. İyi bari. Şöyle bakalım başka neyimiz? Başka da bir şeyimizi çalanı göremedim. Adam direkt sunucudan mı gitmiş? Ne oldu lan? Ben niye ışınlanıyorum? Aa biri bana bir şey yapıyor. Ne oluyor abi şu an? Işınlanıyor ışınlanıyor bir şeyler oluyor. Herkes de bizim base'e bakıyor abi. Mesela bu burada ne yapıyorsun sen? Burada ne yapıyorsun? Gitsene. Gitsene kardeşim. Benim base'in üstünde ne yapıyorsun? Bak bu fake'miş galiba. Ne oluyor? Ben gerçeğini bile karıştırdım artık ya. Çok garip arkadaşlar. Bak bak burada kaç kişi birden bekliyor. Sunucumu değiştirsek acaba? Şöyle şunları bir kör edelim. Şöyle bir daha basayım. Aha. Çaldı bile arkadaşlar ama sen çok erken çaldın. Niye öyle erken çaldın? Hop alalım geri o dindiğimizi arkadaşlar. Paralarımızı da toplayalım. Çaldıracağım zaten abi. Niye böyle aç köpekler gibi böyle bekliyorsunuz oğlum burada? Allah Allah, çaldıracağız zaten yani. Vereceğiz arkadaşlar. Niye sabırsızsınız ya? He çaldın, ne oldu? Bak diğeri de şunu çaldı. Allah Allah. Dur vurabilirsem. Ha şuna da bir tane vuracağım. Vuramıyorum. Ana çalacak arkadaşlar, buna vuramıyorum. Benim elim kolum da tutmuyor. Gökkuşağı geyiğimi aldı. Griffith. Neyse bu artık adı. Bende bir de ping mi var? No, ne var? Biraz ışınlanıyorum, bir şeyler oluyor arkadaşlar, anlamadım yani. Her şeyimi de çalıyorlar. Git kardeşim çalma bir şeyimi. Şöyle görünmez olalım. Şunun üstünde bekleyelim hemen. Koruyabileceğiz mi bakalım, kaç şeyimizi çaldıracağız. Çok merak ediyorum şöyle. Şöyle direkt kitlemeye çalışacağım. Kitlemeye çalışacağım. Üstünü zaten kilitli diyor. Hadi kitleyebildik mi? Kitleyebildik mi? Vallahi çok geç kilitleniyor. Baksanıza oyunun da hatası var arkadaşlar. Geç kilitliyor. Sen onu alamayacaksın. Sana izin vermiyorum bu arada. Bakalım başkası bir şeyimizi çaldı mı? Sen zaten dışarı çıkamamışsın kardeşim ya. <laughs> Allah Allah. Şimdi neyimiz çalındı bizim? Abi burada üç tane kalmıştı zaten. İkisi çalınmıştı. Buradakilerin hepsi duruyor. Üst kattan bir şeyimiz çalındı mı acaba? Sen bir git bakayım. Üst kattan bir şeyimiz çalınmamış abi. Üst kattaki her şeyimiz duruyor arkadaşlar. Tamam güzel. yüz saniye daha rahatız. yüz saniyede bakalım başka birinin bir şeyini almaya çalışalım. Şöyle gidelim gidelim. Ana adam oyundan çıktı lan. Bu adam da benim sürekli şeyimi, brain rot'ımı çalıp duruyor ama base kapalı kardeşim. Sen niye öyle erken çalıyorsun ki, ben anlamadım ya. Şöyle bir legendary gelmiş, bari alalım arkadaşlar. Bir tane de epic gelmiş. Değişik bir avokado'nun antilopini diye. Bunu da alalım. Ve etkinlik başladı abi şansımıza. Etkinlik de başladı. Bu bizim base'de hala takılıyor. Ne yapıyor bilmiyorum. Şöyle etkinlik başlamışken bari gidelim arkadaşlar. Şunu döndürelim. Ben bak beni geriye meriye atıyor abi. Bu sıkıntılı ya. Döndürelim şöyle. Bakalım ne gelecek ne gelecek.
Aa, tabii ki para geldi arkadaşlar. Buradan yani iyi bir şey çıkaran var mı? Hiç çok merak ediyorum. Buradan iyi şeyler çıkmıyor çünkü genelde arkadaşlar. Şöyle efektli geldiği için bunu almak istiyorum. Ana alamadım, bir şeyimi satmam lazım. Şöyle o zaman gideyim. Sen o zürafayı çok sevdin değil mi? Zürafayı satayım da gör şimdi sen. Allah Allah. Neyse satmayacağım zürafayı tabii ki. Beni dondurdu bu arada. Bu valla beni niye dondurdun? Bunu çok erken yaptın sen. Ben daha kitleyemiyordum zaten. Neyse şöyle üstten bir şeyimi satacağım arkadaşlar. Efektli bir şey gelirse almak için. Şunu satayım ya. Şu gitsin. Bananita Dolphinita gitsin arkadaşlar yani. Ona ihtiyacım yok. Şöyle bakalım, sen zürafamızı çalmakta ısrarcısın galiba. Ama daha değerli şeylerim var mı benim? Yoksa en değerli o mu? O yüzden mi onu çalıyor? Evet, en değerli şeyim o. O yüzden onu çalmaya çalışıyorsun sen. Anladım ben seni. Sen benim en değerli şeyimi çalacaksın ha? Ee, çakal çakal arkadaşlar, görüyor musunuz? Bak bunlar böyle işte. Neyse şöyle yapalım o zaman. Şimdi base'imizde üç dört kişi daha bekliyor. Direkt kilitleyeceğim. Sadece bir tane brain rotumu çaldırmak şu an hedefim. Umarım sadece bir kişi çalabilir arkadaşlar. Birden fazla çalmasını istemiyorum şu anda. Bir kişi çalarsa güzel olur. Şöyle şurada görünmez olalım ki bizi vurmasınlar. Hatta direkt şöyle gideriz ya, kilitleriz. Bir saniye dedi ve direkt kilitleyeceğim. Zaten kilitlemem yirmi saniye sürüyor. Oyun bozuk yani. Orcalero çalınmış. Grifa çalınmış. Tamam, Grifa'yı çalsın, o adam çok uğraştı ama Orcalero'yu vermeyelim arkadaşlar. Dediğim gibi bir tane bir şeyimiz çalınsın. Tamam, o adam çaldı, güzel oldu. Ona bir hediye etmiş olduk zürafamızı. En değerli brain rotumuzu bu aldı. Hemen oyundan da çıktı, korktu arkadaşlar. Şöyle bakalım başka bir şeyimiz çalınmış mı? Başka da bir şeyimiz çalınmamış sanki. Aynen, bu adam çalamamış. Sen niye çalamadın? Tamam, bir sonrakinde sana çaldıracağım, tamam mı? Başka kimseye çaldırmayacağım, sana çaldıracağım. Şöyle bakalım üstte bir şeyimiz çalmış mı? Üstte çalmış mı? Anlamadım arkadaşlar. Neyse devam edelim bakalım. Ya sen onu çok sevdin değil mi? Tamam, sana onu vereceğim ben abi. Onu sana çaldıracağım, tamam mı? Sen onu alabilirsin. Şöyle bu arada efektli lirilerle gelmiş. Bari alayım arkadaşlar. Dursun. Efektli bir şeyimiz olsun. Şu da gelmiş. Bunu da alalım. Çünkü bu efektli hiçbir şeyim yok. Uzun süredir Steal a Brainrot oynamıyorum ben dostlar yani. Yeni şeyler gelmiş hatta. Dükkana bakalım şöyle. Dükkanda neler var? Bayağı bir rebirth falan gelmiş sanırım. Oo, bayağı rebirth gelmiş oyuna. Bunlar ne? on beş rebirth falan olmuş arkadaşlar. Ben oynadığım zaman son rebirth burada falandı yani. Ben son rebirth'te falandım. Sekretlerimiz vardı arkadaşlar. Sekretlerimizi de çaldırmıştım. O şekilde yani arkadaşlar. O adam da çok sevdi onu. Sen onu alacaksın, tamam, ben sana onu vereceğim. Hiç korkmana gerek yok. Sana vurmayacağım. Çok sevdi çünkü onu arkadaşlar. Alsın bari. Yazık vallahi yazık. Tamam arkadaşlar. Bunun adı neymiş çok merak ettim. Çince bir ismi var. Senin bir base'ine bakmak istiyorum ben. Senin kaliteli bir şeyin yok mu acaba hiç? Şöyle bakalım, adamın da bayağı rebirth'i var. Benden çok rebirth'i var. Ona rağmen çalmak istiyor. Ya çalsın var. Neyse bir şey demeyeceğim arkadaşlar ya. Sonuçta biz herkese hediye etmeye geldik buraya, değil mi? Sen onu alabilirsin. Ben sana izin veriyorum. Bak benden kaçmana gerek yok. Ben zaten sana vurmayacağım kardeşim, tamam mı? Sakın benden kaçma, ben sana vurmayacağım, merak etme. Sadece kapıyı kilitleyeceğim, başka birisi almasın diye. Ama sen alıp gidebilirsin. Şöyle sen çık, öyle kilitleyeyim ben. Çık bakalım. Çık bakalım.
Çıktı abi, direkt kilitleyelim biz de. Biri bize vurdu vallahi, kim vurdu bilmiyorum. Ama sıkıntı değil, o Çinli arkadaşı çaldırdık. Çinli arkadaş nerede? Aldı değil mi onu? Bakalım şöyle bakalım. Aldı sanırım arkadaşlar. Ana almadı mı lan? Adam nerede? Adam burada duruyor. Sen niye almadın? Dalga mı geçiyorsun? Niye almadın? Almamış arkadaşlar ya. Niye almadı bilmiyorum vallahi. Neyse o zaman şöyle yapalım. Kilidimiz bir kere daha açılsın. Bir daha kilitlemeyelim arkadaşlar. Çalan çalsın yani. Böyle bayağı bekleyip öyle kilitleyeceğim. Bir dört beş saniye altı saniye bir şey bekleyeceğim. Ondan sonra kilitleyeceğim. Çalan çalsın arkadaşlar yani. O şekilde vallahi hiç umurumda değil artık. İsteyen istediğini alsın arkadaşlar. Şöyle sana vereceğim. Sen noob'sun değil mi? Tamam. Sana biz en iyisinden verelim kral. Bak sana ne vereyim biliyor musun? Sen gel benden. Şöyle güzel bir şey var mı? yüz beş K'lık var orada. yüz K'lık var. Sen şu yüz beş K'lık Coco Fanta Elefanto'yu çal ya. Bak havai fişek efekti falan böyle bayağı patlıyor matlıyor. Onu çalabilirsin. Orkaları orkaları da çalabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz bir şeyi çalın yani. Odindin bakalım yetmiş beş K'ymış. Onu da çalabilirsiniz yani. İstediğinizi çalın ya. Şöyle arkadaşlar şu noob'u kovalıyorum. Buna şimdi diyeceğim ki bedava brainrot için base'ime gel diyeceğim. Dur bir dakika, gitme de diyeyim kardeşim, gitme. Come for free brainrot dedim arkadaşlar. Yani bedava brainrot için gel dedim adama, bakalım gelecek mi yani. Vereceğim valla, istediğini vereceğim, istediğini alsın. Gelecek mi ama çok merak ediyorum. Nerede o? Nerede o adam? Adama o kadar bedava vereceğim dedi, gelmedi. Ekici diye birisi içeri girmiş bile arkadaşlar. Türkiye veriyoruz. İyi güzel, çalabilirsin. Hiç sıkıntı yok, çalabilirsin. Senin kaç stilin var? yüz altmış stilin var. Paran da çok fazla aslında. Sana çaldırmayayım o zaman ben. Başkası çalsın. İhtiyacı olan çalsın yani. Şöyle ihtiyacı olan biri umarım çalmıştır. Bakalım arkadaşlar. Hop bana yine vurdu vallahi. Birisi bana yine vurdu. Tamam. Odin dinimiz çalındı galiba arkadaşlar. Güzel güzel. Alsınlar böyle gitsinler arkadaşlar. Ben yani veriyorum, dağıtıyorum herkese. İsteyen istediği şeyi alabilir. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videoluk bu kadar olsun. Diğer videomuzda da daha çok şeyimizi çaldıralım. Öyle düşünüyorum ben. Siz ne düşünüyorsunuz? Bir seri daha yaparız. Orada da direkt komple tüm base'i veririz. Her şeyimizi çaldırırız. O zaman izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize bakın ve bay bay.